Alevlendiği, sayıların çok arttığı, ölüm sayılarının, pozitif vaka sayılarının, hasta sayılarının çok arttığı, insanların yoğun bakım ihtiyacının arttığı, yoğun bakımlarda yer bulmanın, hastanelerde yer bulmanın zorlaştığı bir dönemde maskenin önemini bir kez daha vurgulamak istiyoruz. Biz pratiğimizde, günlük pratiğimizde, hastanede ve etrafta duyduğumuzda maskenin önemini bir kez daha hissediyoruz. En hassas dönem maskesiz olunduğu dönem. Yani savunma sistemini indirdiğimiz zaman. Onun için maskeye dikkat edelim, maskeyi ihmal etmeyelim. Aile arasında bile, yani çekirdek aile dışında görüşülecekse büyüklerle, yakın akrabayla olabildiğince maskeli olalım. Çok kalabalık ortamlardan, kapalı ortamlardan uzak duralım. Yani inşallah her pandemi, her salgın hastalık nasıl geçtiyse bu da bir şekilde geçecek. Yani 3 ayda geçecek, 6 ayda, işte bir sene, 2 sene geçecek. Ama bu dönemde sağlam duralım. Hem kendimiz için hem sevdiklerimiz için. Biliyoruz ki ileri yaş hastalar daha fazla, kimseler daha fazla etkileniyor bu hastalıktan. Onun için büyüklerimizi koruyalım, sevdiklerimizi koruyalım. Bazen hiç immün defekti olanların da, savunma sisteminde sıkıntı olanların da bu hastalığı ağır geçirdiğini görüyoruz. Onun için kendimizi ve sevdiklerimizi lütfen koruyalım. Bu tarafı ısrarla vurgulamak istedim. Tabii pandemi dönemi devam ediyor, alevlenme, ama biz sağlık hizmeti vermeye devam ediyoruz. Ve devam edeceğiz. Çünkü bu sağlık ertelenemeyecek bir ihtiyaç. Önemli sağlık ihtiyaçlarınızı, hastalıklarınızı ertelemeyin lütfen. Maskenizi takıp önlemlerinizi alıp bir sıkıntı olduğu zaman hastaneye girelim. Çünkü ilk kısıtlamalar olduğu zaman biz bunu görmüştük. O zamanki pandemiden, ölümünden daha çok belki insanlar sağlık hizmetine ulaşamadığı, korktuğu için alamadığından dolayı çok insan ciddi sağlık problemleriyle karşı karşıya kaldı. Hayatlarını kaybedenler ve daha basit çözülebilecekken daha komplike, karmaşık hale gelen hastalıklarla karşılaştık. Onun için biz sağlık hizmeti vermeye devam ediyoruz. Önlemlerimizi alarak, temizliğe, sosyal ortama dikkat ederek. Bugün implantoloji ve periodontoloji uzmanı, diş hekimi Emin Adil Bey ile beraber program yapacağız.
Periodont.
Diş hastalıklarında hizmet vermeye devam ediyoruz. İşte çocukta, kadın doğumda tüm hastalıklarda devam ediyoruz. Önlemlerimizi alarak devam ediyoruz.
Onun için bu hatırlatmaları yaptıktan sonra biz sosyal mesafemizi sağladık doktor beyle. Aramızda mesafe var, birbirimize bağlı değiliz, dönük değiliz. Onun için maskemizi çıkarıp daha rahat anlaşılabilir olma adına programa bu şekilde devam edeceğiz. Hoş geldiniz doktor bey. Hem programa hoş geldiniz hem Hayat Hastanesi ailesine hoş geldiniz tekrardan.
Hoş buldum. Çok teşekkür ederim.
Kendinizi bir tanıtırsanız kısaca, kendinizi ve diş kliniğini de.
Tabii ki. Ben uzman diş hekimi Emin Adil. 2016 Hacettepe Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi mezunuyum. Daha sonra Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi'nde periodontoloji üzerine uzmanlık, 3 yıllık bir uzmanlık eğitimi gördüm. Daha sonra da yakın zamanda Hayat Hastanesi'nde göreve başladım. Diş eti hastalıkları ve implantoloji üzerine uzmanlık alanım. Burada yine 24 saat, daha doğrusu saat 12'ye kadar diş kliniğimiz hizmet veriyor.
Diş kliniğimiz hizmet veriyor. Evet.
Hastalarımız en ufak şikayetlerinde ihmal etmeden bizden randevu alıp bizimle görüşebilirler.
Evet. Yani aslında bu şeyde vurguladığım sağlık problemleri dişte de çok sık karşılaştık.
Tabii ki.
Siz de o pandemi döneminde uzmanlığınız zamanında karşılaşmışsınızdır. İnsanlar erteliyor, işte dişinde bir apse oluyor veya diş etinde hastalık oluyor. Gitmeye korkuyor veya aslında bizim toplumumuzun belki de o yarası, bazen ben kendimde de yaşıyorum. İhmal ediyoruz, öteliyoruz. Sonra daha büyük problem olarak karşımıza çıkıyor. Şu anda diş kliniğimiz yani hem gece 12'ye kadar randevuyla da randevusuz da acil hallerde hizmet veriyor. Diğer rutin işlemlerde de randevu alınıp 444 23 64 numaralı hattan gelinebilir. Biz konumuza dönecek olursak periodontoloji söylemesi çok kolay değil, alışık olmadığımız bir şey, diş eti hastalıkları. Sizin tabii uzmanlığınızda implantoloji de var. İmplant eğitimi de almıştınız ama asıl diş eti hastalıkları, yani bu uzmanlık alanı neleri kapsıyor? Yani hangi hastalıklara bakıyor? O tarafı bir bize anlatırsanız. Yani nereden biliyoruz? İşte diş eti macun reklamlarından biliyoruz.
Evet.
Aman dikkat edin diş eti sağlığınıza diye. Ama yani bu uzmanlık alanı ne yapar? Yani çok fazla bilmediğimiz ama hakikaten diş sağlığı açısından çok önemli olan uzmanlık alanı ne yapar?
Çok önemli.
Nelere bakar doktor bey?
Tabii periodontoloji öncelikle Dişin çevresindeki dokuların sağlığıyla ilgilenen bir bilim dalıdır. Bu dokular diş eti ve diş kökünü saran kemiğin sağlığıyla ilgilenen bir bilim dalıdır. Diş eti hastalıkları dediğimiz zaman %90 veya %95 plak birikimine bağlı veya kötü ağız hijyenine bağlı gelişen hastalıklardır.
Hı
2-3 gün diş fırçalanmadığı zaman, dişler fırçalanmadığı zaman yiyecek artıkları ve plaklar birikir ve bu plağın içerisindeki bakterilerin etkisiyle diş etinde inflamasyon başlar.
hı.
İlk bulgusu, bu diş eti iltihabının ilk bulgusu kanamadır ve en net bulgusu fırçalamada kanama olur.
Çok sık duyduğumuz yani şeyden aşina olmak.
Hastaların çoğunun şikayetçi olduğu bir durumdur. Fakat bu durumda maalesef şimdi diş eti hastalıklarının çoğu ağrısız seyreden hastalıklardır. Bundan dolayı hastalar pek başvurmuyor, yani önemsemiyor bu durumu. Bundan dolayı bu hastalıklar ilerliyor. İlerlediği zaman, tedavi edilmediği zaman da inflamasyon ve enfeksiyon süreci kemiğe de yansıyor. Ve yavaş yavaş kemik kayıpları da oluyor dişin çevresinde. Dişin destek dokusunda kayıplar olmaya başlıyor.
Hı hı.
Bundan ve süreç ilerledikçe de dişler...
Yani şeye de yatkınlığı arttırıyor mu? Yani ben tam bilmediğim için de soruyorum.
Buyurun.
Çürüğe de yatkınlığı arttırıyor mu o zaman?
Çürüğe yatkınlığı, yani diş eti hastalığıyla pek direkt bir bağlantısı yok. Fakat plak birikimi, plak da aynı şekilde, plak aynı şekilde çürük de oluşturur.
Hı.
Diş eti hastalıklarına da sebep olur.
Evet.
Tabii diş eti ve kemik kaybı veya çekilmesine bağlı olarak diş kökü ortaya çıkar. Dişin kökü çürüğe daha yatkındır.
Hı.
Ve hassasiyet de artar. Bu hastalarda sıcak soğuk hassasiyetleri de artar. Tabii dediğim gibi işte bu doku kayıplarına bağlı olarak da dişlerde yavaş yavaş sallanmalar başlar. Destek doku kaybına bağlı olarak.
Hı.
Süreç ilerledikçe bu kayıplar daha da ileri gider ve maalesef bazı durumlarda dişler kurtarılamayacak hale gelir.
Hı.
Ya bizim çekmemiz gerekir ya da kendiliğinden de dökülebilecek duruma gelebilir. Bu iltihabi hastalık dediğimiz diş eti hastalığı. Bir de tabii diş eti inflamasyonu veya enfeksiyon olmadan gelişen durumlar var, tablolar var. Bunlar çoğunlukla yanlış diş fırçalama şekline veya sert fırçalamaya bağlı olarak diş eti çekilmelerine sebep olabilir.
Hı. Yani fırçalamamak, yani ihmal etmek var.
Enflamasyon olmadan da
Bir de yanlış fırçalamada da evet.
yanlış fırçalamak veya sert fırçalamak var. Yani abartmak da aslında yanlış.
Hı.
En önemlisi yani fırçalama sıklığı ne kadar önemliyse doğru fırçalamak ve doğru fırça seçimi de çok önemlidir.
Hı hı.
Bu sadece diş etine zarar vermez, aynı şekilde dişin kendisine de zarar verir. Sert fırçaladığımız zaman dişlerde erimeler olur. Bu da hassasiyetlere sebep olur, doku kaybına sebep olur. Dişi daha zayıf hale getirir.
Yani şey açısından sorsam, yani mesela bir sıkıntısı olduğu zaman geliyor. Siz öneriyor musunuz? Yani sizin diş etinize şu fırça uygundur şeklinde. Çünkü o taraf da önemli hakikaten. Yani yanlış fırçayı kullanıyorsa bu sefer zarar verecek.
Evet. Tabii ki.
Yani hani yararlı bir iş yapayım derken hani zarar vereceği bir şey.
Tabii ağız hijyeni motivasyonu bizim tedavimizin bir parçasıdır. Hatta en önemli parçasıdır. Hasta bize geldiğinde herhangi bir ne şikayeti olursa olsun, özellikle diş eti hastalığı şikayeti varsa hem doğru fırçalama, hem doğru macun kullanımı, hem de onun dışında diş ipi kullanımı veya arayüz fırçası kullanımı konusunda da motivasyon veriyoruz hastalara.
Hı
Çünkü zaten biz tedavi uyguladığımız zaman, özellikle diş eti hastalıklarında tedavi uyguladığımız zaman hasta bunun devamını evde getirmezse bizim tedavimizin de pek bir etkisi olmuyor.
hı.
Yani biz tamam diş taşı temizliğiyle başlıyoruz, ağız hijyenini toparlıyoruz farklı farklı tedavilerle. Fakat fırçalama yanlış olduğu zaman veya eksik olduğu zaman, ihmal edildiği zaman bizim tedavimizin de sonucu pek olumlu olmuyor. Bunlara tabii hastaları kontrol randevularıyla da çok takip etmemiz gerekiyor, sık sık takip etmemiz gerekiyor. Biz randevu vermesek de veya hastaların mutlaka 6 ayda bir veya yılda bir bize kontrol amaçlı gelmeli.
Hı. Çağırıyorsunuz tedavi.
Tabii ki. Yani çağırmasak da hastaların bunu şey yapması gerekir. Bunu ihmal etmemesi gerekir ki çünkü evet ilerledikçe tedavi daha da zorlaşır.
İhmal etmeden kontrollerini yaptırması gerekiyor tabii. Hı.
Hastalara hem maddi hem manevi olarak daha ağır kayıplara sebep olur.
Peki şeyi de soracağım.
Buyurun.
Yani ne zaman gelelim? Yani periodontolojiye, diş eti hastalıkları uzmanına ne zaman gelelim ve hastalar hangi şekilde size başvuruyor? Yani hangi hastalıklarla başvuruyor?
Tabii bunun ideali dediğim gibi hastaların 6 ayda bir, yılda bir kontrollere gelmesi.
Evet. İdeali o ama yani işte bizim tabii o toplum bilincinin oturması belki zaman alacak veya işte ihmal ediyoruz hepimizin eksikliği.
Evet. Gerçek farklı. Evet.
E,
Evet. Şimdi özellikle diş eti kanaması şikayetiyle gelir hastalar bize. Diş eti kanaması dediğim gibi daha önce plak birikimine bağlı diş eti iltihabı geliştiği zaman ilk bulgu olarak ortaya çıkar. İlk şikayet diş eti kanaması fırçalamaya bağlı. Mutlaka hastaların bu durumda başvurması gerekir. Diş hekimine veya diş eti hastalıkları uzmanına. Bunun dışında diş eti hassasiyeti durumlarında, diş eti şişliği durumlarında Tükürme esnasında kanama olduğu zamanlarda, dişlerde sallanma olduğu durumlarda, bütün bu durumlarda veya diş eti apselerinin geliştiği durumlarda hastaların bize mutlaka başvurmaları gerekir. Çünkü bu tablonun altında hastanın görmediği mutlaka daha ileri bir durum vardır. Bizim ilgilendiğimiz alan hastanın pek görmediği alan, diş etinin altında olan bir alan.
Hmm.
Bu farklı teşhis yöntemleriyle sadece hekimin bulabileceği şeyler. Onun için bize mutlaka başvurmaları gerekiyor.
O tarafı soracaktım.
Buyurun.
Yani hani bir teşhiste ne yapıyorsun? Sonra da hastalıklardaki tedavi nedir? Yani hani bir kısım işte bahsettiğiniz diş oradaki tartarı <clears throat> temizliyorsunuz belki mekanik olarak.
Evet. Doğru.
Yani sonra da hani ilaç tedavisi mi, krem mi sürülüyor veya cerrahi işlemler nasıl oluyor?
Öncelikle hastaların tabii ağız durumunu genel olarak bir değerlendiriyoruz. Bununla birlikte hastanın genel bir sağlık sorunu var mı yok mu bunları da sorgulamamız gerekiyor. Çünkü bu diş eti hastalıkları farklı hastalıklara da bağlı olarak gelişebilir veya onun bir bulgusu olarak da ortaya çıkabilir. Fakat normal durumlarda mutlaka biz başlangıç tedavisi dediğimiz diş taşı temizliğiyle başlıyoruz. Gerektiği durumlarda ileri periodontal veya ileri diş eti hastalıkları durumlarında derin temizlik tedavisi uyguluyoruz. Veya subgingival küretaj dediğimiz tedavi.
Ne demek yani?
Yani diş etinin derinlerinde mevcut olan kök yüzeylerindeki diş taşlarını artık maddeleri ortadan kaldırmak aslında.
Daha köke doğru.
Yani etkeni ortadan kaldırmak aslında bizim amacımız. Orayı daha steril hale getirip diş etini sağlıklı hale getirmek amacımız. Temelde budur. Tabii her zaman istediğimiz gibi olmuyor durum. Yani daha ileri periodontal hastalıklar da oluyor veya diş eti hastalıkları da oluyor. Böyle durumlarda cerrahi tedavilere de geçmemiz gerekebiliyor. Özellikle cep tedavisi önemli bizim için. Cep dediğimiz diş etiyle diş arasındaki oluğun derinleşmesi anlamına geliyor. Bu patolojik bir durumdur.
Yani şey mi, çekilme mi şey arası?
Hayır, çekilme olmadan aslında bu maskelenmiş bir durum. Hasta bunun farkında olmuyor. Diş eti çekilmesi her zaman olmaz. Bazı durumlarda diş eti çekilmesi olur, bazı durumlarda diş eti cebi olur.
Hı hı.
Cep dediğimiz diş eti aslında normal seviyede fakat dişle diş eti arasında derin bir oluk vardır. Ve orada bakteriden çok zengindir o bölge. Diş taşı ve plaktan çok zengindir. Bizim amacımız orayı temizleyerek o cebi ortadan kaldırmak, elimine etmektir.
Bunu cerrahi olmayan yöntemlerle tedavi etmeye çalışıyoruz fakat çok derin olduğu durumlarda cerrahi yönteme geçiyoruz. Cerrahi yöntemde yine amacımız aynı, sonuç aynı. Oradaki etkeni ortadan kaldırmak ve diş etinin sağlığına kavuşturmaktır. Bu iltihabi durumlardır bunlar. Onun dışında iltihabi olmayan diş eti durumları, az önce de bahsettiğim gibi sert fırçalamaya bağlı gelişen diş eti çekilmeleri veya diş etinin dişi normalden fazla örtmesi durumları. Bu hastalarda genelde estetik sorunlara sebep oluyor.
Hı.
Diş eti gülümsemesi dediğimiz, hasta güldüğünde çok fazla diş eti göründüğünde bu bir estetik sorunu olur.
Hı hı.
Bunlara yönelik cerrahi tedavilerimiz vardır. Burada farklı farklı tedaviler var tabii. Yani diş etinin görünürlüğüne bağlı olarak, yani atıyorum 2 milimetre görünüyorsa farklı bir tedavi uygulanıyor. Çok fazla görünüyorsa bazı durumlarda dudak repozisyonlandırma dediğimiz işlemler uygulanıyor.
Hı.
Veya bazı durumlarda da botoks tedavisinden de destek almamız gerekiyor.
Yani aslında o tarafta bir ihtiyaç. Yani hani ben çevremden duyduğum da var.
Tabii.
İşte gülüş estetiği tarafı da var o işin.
Evet.
Çünkü güldüğü zaman bazen işte çok gözüküyor olması rahatsız ediyor.
Tabii.
Yani bundan muzdarip olan insanlar da var. Siz onlara da çare oluyorsunuz.
Tabii ki, tabii ki.
Hı.
Tedaviler farklı. Yani gingivektomi dediğimiz diş etinin aslında kabaca kesilmesi dediğimiz belli miktarda. Tabii bunların belli sınırları var.
Hı. Zarar vermeyecek şekilde tabii.
Zarar vermeden, tabii ki zarar vermeden daha ileri durumlarda az önce de bahsettiğim gibi dudağı yeniden konumlandırma işlemi
Hı.
veya bazı daha ileri durumlarda bunun kombinasyonları olabiliyor. Botoks tedavisine de bazen ihtiyacımız oluyor böyle durumlarda. Bunlar daha çok estetiğe yönelik, sadece estetikte uyguladığımız işlemler değil, iltihabi durumların kalıntısı olarak diş etleri ne kadar büzülse de şimdi iltihabi durumlarda şişiyor. Biz tedavi ettikten sonra büzülüyor fakat yine fibrotik de olsa retentif alan oluşturuyor. Yani plağın birikebileceği alanlar oluşuyor ağızda.
Hı. Çekildiği yerde öyle mi?
Aynen öyle. Bizim bunları tedavi etmemiz gerekiyor. Yani ağızda plağın birikebileceği, diş taşlarının kolay birikebileceği yerleri de tedavi etmemiz gerekiyor. Sadece diş eti iltihabını tedavi etmek değil amacımız.
Yani ortadaki şey etkeni ve predispozan dediğimiz bizim hazırlayıcı ortamı, faktörü, ortamı şey elimine etmek, ortadan kaldırmak.
Etkeni veya etkene sebep olabilecek, evet, faktörleri ortadan kaldırmaya çalışıyoruz. Aynen öyle.
Hasta geldiği zaman ilk ne yapıyorsunuz? Yani hani muayenenin içinde hani röntgende çekiliyor, öyle bir süreç mi sizde de?
Tabii Yani biz de diş hekimiyiz sonuçta. Rutinde muayene tabii, tabii ki, tabii ki.
Diğer işlemleri de yapıyorsunuz herhalde, değil mi? Dolgu, kanal tedavisi ihtiyaç olduğu zaman da orada.
Bir diş hekimi olarak tabii ki yapıyoruz. Normal muayeneden geçiyor. Yani periodontal muayene biraz daha farklıdır. Burada diş etine özellikle diş etinin rengine, kıvamına, kanama olup olmadığına, diş eti çekilmesi var mı yok mu, diş taşı birikimi miktarına bakıyoruz. Tabii ki kötü ağız kokusu şikayeti var mı?
Evet.
Bunlar da diş eti hastalıkları.
Abi bu da insanların aslında yani diş hekimine getirten şeylerden biri de bu.
Evet. Evet.
Yani hani ya estetik oluyor ya çok hakikaten çok ilerlediyse veya koku tarafı.
Evet. Böyle durumlarda diş etinin mutlaka tedavi edilmesi gerekir. Hastaların özellikle kötü ağız kokusu ile ilgili şunu söylemek isterim. Diş fırçası sadece gördüğümüz yüzeyleri temizler. Dişlerin arasına girmez. Kötü ağız kokusu şikayeti %90 dişlerin arasına biriken yiyecek artıkları dan dolayı ortaya çıkar. Ve bunlar ancak diş ipi veya arayüz fırçasıyla temizlenebilir. Hastaların bunlara mutlaka dikkat etmesini öneririm. Bunlara dikkat ettiğimiz zaman hem diş eti sağlığı yerine gelir hem de kötü ağız kokusu şikayeti olmaz. Tedaviye dönecek olursak röntgen tabii ki istiyoruz. Röntgen istememizin sebebi periodontolog olarak kemik seviyesini kontrol etmek. Dediğim gibi diş eti hastalığına bağlı kemik kayıpları oluyor. Biz kemik kaybı gördüğümüz zaman bir bölgede orada bir inflamasyon süreci veya bir enfeksiyon olduğunu görebiliyoruz, tespit edebiliyoruz. Ve ona göre tedavi planlamamızı çıkarıyoruz. İlk başta her hastada mutlaka bir başlangıç tedavisi dediğimiz diş taşı temizliği uygulanmalı. Oral hijyen motivasyonu uyguluyoruz. Ve yaklaşık bir haftalık süreçte hastada bu önerilere uyduktan sonra zaten bir miktar hastada bu farkı görecektir. Kanamalar azalacaktır, kötü ağız şikayeti, kötü ağız kokusu şikayeti de yavaş yavaş ortadan kalkacaktır. Hastalar zaten bunları gördüğü zaman tedaviye de daha çok istekli geliyorlar. Daha sonra ortadaki durumu değerlendirip ona göre hareket ediyoruz. Yani cerrahi gerektiren durum varsa hastayı anlatarak oraya yöneliyoruz. Cerrahi olmayan tedaviler yetiyorsa onları uygulayarak yolumuza devam ediyoruz.
Evet. Şeye de bir değinmek istiyorum aslında. İmplantoloji de aslında yani başlı başına bir program konusu, konuşulması gereken bir şey.
Evet.
Yani siz eğitimini de aldığınız için hızlıca yani implant yani nedir? Yani hangi durumlarda daha çok kullanılıyor? Yani çünkü siz yani genel sağlığa bakıyorsunuz. Diş eti, dişi yani diş kayıpları, çürükten dolayı kayıplarda işte ne zaman ihtiyaç oluyor?
İmplant Herhangi bir sebeple kaybolan diş veya diş eksikliğin en ideal tedavisidir. Cerrahi bir tedavidir. İmplantın kendisi bir metaldir. Yani metal alaşımından oluşan bir materyaldir. Titanyum ağırlıklıdır. Doku dostudur onun için.
Uyumlu yani alerjik reaksiyon oluşuyor.
Uyumlu. Aynen, evet. Alerjik reaksiyonlar, toksik reaksiyonlar pek rastlanmaz. Diş eksikliği şikayeti olan hastalarda, özellikle diğer dişlerin sağlıklı olduğu durumlarda. Yani köprü yaptığımız zaman çünkü biz orada eksik diş bölgesinin komşu dişlerini kesiyoruz ve o şekilde köprü yapıyoruz. İmplantta böyle bir durum olmuyor. İmplantta diğer dişlere dokunmadan direkt muhatabımız diş eti ve kemiktir. İmplant tabii bunların çapı, boyu hastadan hastaya veya bölgeden bölgeye değişir.
Uygundur, evet.
Uygun bir şekilde yuva hazırlanır kemiğin içinde ve implant yerleştirilir. Daha sonra osteointegrasyon dediğimiz kemiğin implantların yivleri arasına doldurmasını ve tamamen bir kilitlenme oluşmasını beklediğimiz bir süreç vardır. Bu normal şartlarda 2 ay beklediğimiz bir süreç.
Yani implant ilk baştaki o ana kökü diyelim, evet, yerleştirdikten sonra 2 ay o iyileşme süreci belki kaynama mı diyebiliriz.
Yuvaya yerleştiriyoruz. Evet. İyileşme süreci oluyor. Tabii.
Evet.
Bu yani normal şartlarda bu şekilde. Bazı durumlarda kemik kalitesi iyiyse ve kemik kalınlığı iyiyse bazı durumlarda hemen ardından da tam %100 iyileşme beklemeden de üzerine diş protezi yapabiliriz.
Hı.
Yani bu hastadan hastaya veya durumdan duruma değişecek bir durumdur. Tabii burada vurgulamam gereken bir nokta daha var. Diş eti sağlığıyla implantın çok yakın bağlantısı vardır. Diş eti hastalığı varsa veya diş eti sağlıklı değilse implantı yapmak çok yanlıştır. Onun için mutlaka önce diş eti tedavisinden geçmeli hasta.
Hı.
Daha sonra implanta geçebiliriz. Çünkü implantla diş çok benzemez. İmplantın bakımı dişin bakımından daha zordur. Pürüzlü bir yüzeyden bahsediyoruz. Pürüzlü bir yüzey dediğimiz zaman plak birikimi ve yiyecek artı birikimi daha kolay olur.
Hı.
Daha kolay yapışır üzerine. Bakımı da daha zordur. Onun için hastaların mutlaka implant yaptırdığı zaman çok çok iyi bakmaları gerekir. Doktorun tavsiyeleri yönünde hareket etmeleri gerekir ve kontrolleri daha sık yapmaları gerekir. Bu 6 ayda geliyorsa hasta 3 ayda bir gelmesi gerekir böyle durumlarda.
Daha yakın gelecek yani.
Tabii.
Yani zaten aslında diş etiyle de ilişkili olduğu için belki implantoloji de sizin eğitiminizin ana etkenlerinden biri, ana unsurlarından biri.
Evet. Tabii. Kesinlikle. Tabii bir de implantla ilgili şöyle de bir alanımız var. Periimplantitis tedavisi. Periimplantitis tedavisi dediğimiz implant olan hastalarda daha sonradan gelişen implantın çevresindeki kemik kaybı ve enfeksiyon durumudur. Bu da bizim tedavi ettiğimiz hastalıklardan biridir. Tedavisi diğer tedavilere göre bir tık daha zordur tabii ki. Burada amacımız şu oluyor. İmplantın çevresindeki iltihabi durumu ortadan kaldırmak, enfeksiyon odağını ortadan kaldırmak ve implantı mümkün olduğunca ağızda tutabilmektir.
Hı hı.
Tabii bu kemik yıkımı miktarına da bağlı bir durum. Ne kadar kemik kaldığına da bağlı bir durum. Bu periimplantitis tedavisi de bu şekilde. Maalesef yanlış bakımdan dolayı, implantın yanlış bakımından dolayı periimplantitis vakaları da çok artmaya başladı bizim alanımızda.
Hı.
Yani hastaların bunlara çok çok dikkat etmesi gerekiyor. İmplant dişin kökünü temsil eden bir parçadır. Dişin üzerine taktığımız protez de ağızda görünen kısmını gösterir. Yani bir dişe nasıl yaklaşıyorsak implanta da o şekilde yaklaşmamız gerekiyor. İmplantın çevresinde de diş eti çekilmesi gelişebilir. Diş eti büyümesi de gelişebilir.
Ya tek yaptırma değil, asıl şey ondan sonra onun bakımı ve korunması.
Değil tabii ki. Bakımı çok önemli. Evet. Yani biz yaparken amacımız hayat boyu hastanın bunu kullanması ve sağlıklı kalması. Fakat her zaman istediğimiz gibi olmuyor tabii ki.
Doğru. Teşekkür ederiz. Şimdi genel anlamda bir de özetleyecek olursak
Evet.
şey tarafında, yani vereceğimiz mesajlar tarafında doğru diş fırçası ve fırçalama yöntemleri, onun için bir ihtiyaç halinde uzmana danışın tarafını konuştuk.
Fırçası, doğru yöntem,
Ağız hijyeninin sağlanması, fırçalama, belki diş ipi kullanımı, yani bu tarafları önemli olduğunu vurguladık.
diş ipi kullanımı,
Diş eti kanamaları, koku, başka hangi bulgularla olduğu zaman yani hani işi uzatmadan hemen gelsinler.
kanama, kötü koku, evet, diş eti çekilmesi durumları, dişlerin sallandığı durumlar, ağız kuruluğu durumlarında, özellikle ağız kuruluğu olan hastaların mutlaka başvurması gerekir.
Evet.
Bu şekilde hocam.
Yani olduğu zaman periodontolojiye gelsinler, ihmal etmesinler tarafını söylüyoruz.
Mutlaka bize başvurmasını bekleriz. Evet.
Yani önemli, çok aşikar olmadığımız bir uzmanlık alanı ama dişin sağlığının korunması açısından kritik bir nokta. Onun için ihmal etmeyelim. Gece 12'ye kadar diş kliniği hizmet veriyor. Bir ihtiyaç olduğu zaman doktor ve sadece diş eti değil, aynı zamanda implantoloji uzmanı ve diğer hastalıklara da diğer tedavileri de yapıyoruzu konuşmuştuk.
Tabii ki.
Eğer bir sorunuz olursa bugün sizden gelen sorulara şu anda hemen hızlıca cevap veremeyeceğiz. Vaktimiz kısıtlı olduğu için. Soruları daha sonra da gönderebilirseniz doktor bey özellikle size geri dönüş yapacak.
Tabii ki.
Teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Hoş geldiniz tekrardan.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Diş eti sağlığını ihmal etmeyelim diye diyoruz. Tekrardan şu tarafı da vurgulamak istiyorum. Pandemi döneminde maske, sosyal izolasyona lütfen dikkat edelim. Bu alevlenmeyi bir an önce sakinler hale getirelim ki normal sosyal yaşantımız, hayatımız, ekonomik hayatta kısıtlanmasın. Testlerle ilgili çok soru geliyordu. Onu da belirtmek istiyorum. Şu anda hastanemizde antikor testi IgG bakıyoruz. Geçirilmiş mi? Geçirildiyse koruyucu olduğu düşünülen o antikor seviyesi hangi düzeylerde? PCR bakıyoruz. Herhangi bir bulgu varsa halk sağlığı laboratuvarına gönderiyoruz. Yurt dışı çıkış için PCR çalışıyoruz. İsteğe bağlı PCR'lar bunlar. Bir de hızlı antijen çalışıyoruz ama biz daha çok onu yatan hastalarda yaptığımız işlemler. Testle ilgili de çok soru geliyor. Bunu da söylemiş olayım. Tekrardan sağlıklı, mutlu, huzurlu günler diliyoruz. İnşallah bu günler bir an önce geçsin. Biz de sağlam duralım. Sevdiklerimize, kendimize zarar geçirmeden bu dönemleri atlatalım diyoruz. Görüşmek üzere. İyi günler.